Kız hele kıyafetimin güzelliğine bakın. Bu yeni gelen kıyafetler bana çok yakıştı. Size hiç yakışmamış.
Eğer göz zevkiniz yerindeyse en güzel kıyafetin bende olduğunu görürsünüz. Kanatlarımın güzelliğine bakın.
Pamuk şekerli kıyafet olmadığı için benim moralim çok bozuldu. Ağlayacağım ha.
Kız ben de ayı kulakları olan bir deniz kızı oldum, şu saçmalığa bakın. Deniz ayısı mıyım deniz kızı mıyım anlamadım.
Ay bakın ben kelebek oldum. Arı gibi uçarım, kelebek gibi sokarım, ayağınızı denk alın. Ay o laf neydi unuttum.
Vallaha sizi bilmem ama ben her zamanki gibi kurt oldum. Aha bir dakika, Yaren'in tipine bakın. Çok komik.
Aç da kıçına gül. Kıyafetlerinize sıçarım artık, başlatın şu oyunu. Ama önce cellatı bekleyelim.
La ben iki saattir burada korkuluk gibi bekliyorum, görmediniz mi? Halbuki yıldız gibi parlağımdır.
Ayol ben de arkamda kapkara bir şey var diyorum. Cellatmış.
Arkadaşlar oyunu başlatacak mısınız yoksa ben şu ortaya sıçacağım artık.
Cidden başlatın artık, vallahi Ece'ye ben de katılabilirim.
Ayol tamam başlatıyorum. Amma boş yaptınız, içim şişti.
Kız nasıl o kadar takipçiye ulaştın, biraz taktik ver.
Bizim Hatice teyze bana keşfet büyüsü yaptı. Olay bu.
Kız bana şu Hatice karısının numarasını versene bir.
Hatice Hanım sadece bana çalışıyor, kusura bakma. Bokumu ye aha.
Şimdiden iki kişiyi hallettik. Hadi gidelim.
Kız Buse kafandaki ne ayol öyle boka benziyor.
Kafamdaki şeye kurban ol, gayet güzel.
Kızlar dedikoduyu bırakıp görev mi yapsanız?
Ay hadi be oradan. Bu Kürşat imposter değilse ben de Ceren değilim.
Ne haliniz varsa görün, ben gidiyorum. Sizle uğraşamayacağım.
Kanki Allah rızası için benden uzak dur.
Ben imposter değilim, bana güvenmiyor musun? Ben seni dereden kurtardım.
Ne yani, elini uzattın diye sana minnet mi duyayım?
Ben gelmeseydim donuna sıçacaktın korkudan. Tam bir nankörmüşsün. Oh canıma değsin. Sera öğlenki yediğim waffle'ın hala tadı damağımda.
Ay cidden çok lezzetliydi. İlk defa pembe waffle yedim.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Siz bensiz waffle mı yediniz?
Ay kanka kusura bakma, yolumuzun üstüydü yedik.
Tamam bacım, ben anlayacağımı anladım. Bu kalleşliğinizi unutmayacağım.
Keşke boğazımda kalsaydı da yemeyeydim, affet kanka.
Ay bir an yere uzanmış güneşleniyor sandım, yazık nasıl öldürmüşler. Hazır ölmüşken şunun ayakkabısını alayım, tam benlikmiş. Sana yakışmamış tatlım. Kürşat en son yanımdan ayrıldı ve bir baktım Yaren'in ölüsünü gördüm.
Kürşat hiç Merve ve benim yanıma da gelmedi, halbuki gelirdi.
Ay Kürşat inanamıyorum, yarenimi öldürdün bir de utanmadan aa.
Ben navigasyon odasında yediğim kazıkları sindiriyordum.
Ya ben sabahtan beridir görev yapıyorum, imposter değilim.
Yalan söyleme, en yakın dostların bile seni suçluyor. Pis yalancı.
Cemre ve Merve beni suçluyorsa kesin onlar imposter.
Ay aman hadi ne yapıyorsak yapalım, sıkıntıdan gebereceğim. Ben Kürşat kardeşime veriyorum, siz de verin. Ben onu nerede olsam tanırım, o imposter.
Aha dostlarımın tost olduğunu öğrendim.
Ay yazık oldu Kürşat'ıma. Her şeyi Ceren bozdu. Ben şimdi sizlere göstermez miyim, intikamımı almaz mıyım? Buraya gelin çabuk.
Özgür'ün yanında neden waffle yediğimizi söylüyorsun?
Ben ne bileyim, o an ağzımdan kaçtı. Bilerek neden söyleyeyim?
Vallaha bilemeyeceğim. Belki de onunla olan ilişkimizi kıskandın, bilerek yaptın.
Sera neler söylüyorsun, ben öyle bir şey yapar mıyım?
Alçak Sera. Seninle bırak waffle yemeyi. Seninle konuşmak dahi istemiyorum. Buradan çıkınca saçını başını yolacağım onun.
Sus kız konuşma. Bir tane dokunsan kürdan gibi kırılacak, gelmiş saçını başını yolacağım diyor.
Kız Cemoş, sen kimseyi öldürdün mü?
Kürşat'a yaptığım bu ayıp için burada ağlıyordum, kimseyi öldürmedim. Sen öldür yerime.
Neyse o zaman ben bulmaya gidiyorum birilerini.
Imposter elektrikleri kesiyor, bizimkiler elektrikleri açmaya tenezzül bile etmiyor. Nasıl olsa Ceren yapıyor. Siz boş boş gezin.
Bebebebebe. Nasıl olsa Ceren var.
Ay Semih, sana inanamıyorum, kankamımı öldürdün. Yazıklar olsun.
Yemin ederim ben yapmadım. Burada onu ölü buldum. Lütfen söyleme kimseye. Arkadaşlar birisi admin odasında Özgür'ü öldürmüş kaçmış. Acaba kim?
Biz hep birlikteydik, siz üçünüz birlikteydiniz, size soralım. Bence Semih imposter. Semih Özgür ile aramı bozdu, sonra da onu öldürdü.
Ay bu asla affedilir bir şey değil, çok ayıp Semih.
Ya ben imposter değilim, neden anlamıyorsunuz? Cemre imposter.
Ayol ben görev yapmaktan helak oldum, ne diyor bu? Semih kusura bakma ama senden bunu beklemezdim. Seni yazacağım, hadi yallah.
Ya kazandılar işte, üçe iki kaldınız.